Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evet. voleybol oynayacağız. Size bir sürprizim var. Her zamanki YouTube arkadaşlarım evet. var. Hepinize merhaba arkadaşlar. arkadaşlar. Bugün evet. voleybol oynayacağız. Evet. Voleybol oynayacağız. 3 kişiyiz. Sadece biz. Başlayalım mı o zaman? Tamam tamam. Hadi başlayalım. Ne? Telefonu mu? Tamam. Ben. Tamam. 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 Arkadaşlar. Meryem, ben yaptım. Dedim ya. Arkadaşlar, arkadaşlar arkadaşlık biletlerim. arkadaşlar. <laughs> Tokal yaptım. E, Siz to de bilirsiniz ben. Tokal yapan benim tabii. <laughs> evet. Arkadaşlar isterseniz size yapabiliriz yeter ki yorumlara yazın. Like atmayı unutmayın. Tarifi, tarifi, tarifi bunu yollarız. Hadi. hadi. <laughs> ben biraz dinliyorum. Bak ben zaman ben hemen yapacağım. daha geldiği yeri düşünün. <laughs> Bir yerde oynasa çok güzel. Olacak. Herkes bize böyle bol kızar mısınız, erkekler misiniz diyor. Hadi. Biz... Arkadaşlar ben futbolcuyum. Arkadaşlar ben voleybolcuyum. Ben. Arkadaşlar ben ise <laughs> Arkadaşlar ben futbolcuyum. Okulda her zaman futbol maçı. Ben okulda her gün voleybol oynuyorum. hep ben. Hadi güzelim. hadi. hadi. Arkadaşlar <laughs> çok güzel. Hadi şimdi sizin önünüzde yakala bir yakının topu. Arkadaşlar bir şeye şeye bakın. <laughs> Komedi yapmış bize geliyor gösteriyor. Ortada duracak. Topu yakalamaya çalışacak. Bak, sen kaçak topları tut bence. Bence de. Evet, evet ben. Hayır. De. Hadi başla. <gülüyor> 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 Arkadaşlar ben ayağımı vurdum. Bir vurdum. Bir vurdum. Bir vurdum. Bir Evin evinin içinde oynanmadığı için oynayamıyoruz. Yani daha biraz plastik telli daha güzel. Ya Ben ne yapıyorum? <igator dou> Happy birthday. <soda> arkadaşlar ya yani çocuk Tut olduğu canım. için biraz <laughs> bir şey. <laughs> Çok İki güneş geliyordur dur. <laughs> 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 <güzel> bir şey. <gülüyor> <İyi> <gülüyor> tane çekiliyordu. <laughs> <laughs> arkadaşlar <İşte>, ayağımla bir <laughs> attım. Kardeşim <laughs> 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 Kardeş, Bu benim kardeşim, benim. kuzenim. Ve... Yağ tabaram! Yağ tabaram! Yağ! Yağ! Bağırma! Sus! Yusuf <laughs> Bey <bu>, <laughs> Arkadaşlar! <laughs>

çekeceğiz. Şarj getirin bize. SMIN. SMIN. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar evin içinde oynanmıyor resmen. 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 Arkadaşlar kuzey yıldızı izleyenler ila katsın. Evet. İlla ki bak. Yorumda yazın. Abone olun. Like Her şey yapıyorsun. Kuzey ve. Kuzey ve. <laughs> Şarasını chat <laughs> 3 5 7 8, 5 5 7 <laughs> tamam yeter oraya kadar. <gülüyor> <gülüyor> yastık koyarız. Kız bu ince, kalın kalın. <gülüyor> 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 ya çok güzel. Hayat çok. Arkadaşlar seçtik oyunu seçtik. Yine düştü Hadi be. 3 5 7 10 1 2 3 4 5 6 7 8 bakın. Arkadaşlar ayıca, bakır bakır bakır. arkadaşlar, ben arkadaşlar de, hani ben biz bunu kırmıştık ben yaptım bunu. Ben yaptım ben yaptım ben yaptım ben yaptım ben yaptım, yaptım. Ulan ben yaptın mı? ben yaptım. Ben ben yaptım sen evet, evet arkadaşlar çok güzel, güzel. selam evet. o zaman <laughs> doğru elmasla mı yarışın? Vallahi ben keyifliyim. <laughs> Ya, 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 Arkadaşlar bir sakatlanma oldu. O yüzden kapatıyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.